Sendikası olarak bir. Göç İdaresi ve Geri Gönderme Merkezlerinde farklı illere geçici görevlendirme ya da eğitim adı altında yapılan görevlendirilmelerin sonlandırılmasını. iki. Kurumda çalışan veri hazırlama ve kontrol işletmeni, memur, büro personellerine ünvan değişikliği sınavları ile göç uzman yardımcılığı veya bitirdikleri diğer bölümlere avukat, mühendis, sosyal çalışmacı ve benzeri gibi geçmeleri yönünde ünvan değişikliği ve il müdürü, şube müdürü, il müdür yardımcısı, geri gönder gönderme merkezi müdürü, şef kadrolarına yönelik liyakate dayalı görevde yükselme sınavlarının açılmasını, İçişleri Bakanlığı'na giriş hakkının tanınmasını, vekaleten idareciliğin sonlandırılmasını. üç. Kadroya geçen sözleşmeli memurlara eş durumu ve mazerete bağlı tayin hakkının ivedilikle tanınmasını, aile birliğinin sağlanmasını. dört. Personel yer değişikliği yönetmeliğinin düzenlenerek tayin için her yıl tercih dönemi açılmasını, zorunlu rotasyon uygulamasının kaldırılarak yerine daha fazla personel alımına gidilmesini, becaiş ve tayin hakkının tanınmasını. beş. Koruma ve güvenlik memuru, idari gözetim personeli, hizmetli, şoför, V H K'yi, uzman, sosyal çalışmacı, psikolog ve sağlık görevlileri olmak üzere tüm kadrolarda personel alımlarının yapılmasını. altı. Memur, V H K'yi, şoför, koruma ve güvenlik memurlarına görev tanımlarının dışında işler yaptırılmamasını. yedi. Taşrada çalışan personele yönelik öğle yemeği, servis ve kreş hizmetinin sağlanmasını. sekiz. Ek göster, ek gösterge, ek ödemeler gibi özlük mali haklar bakımından merkez ve taşra uzmanları arasındaki eşitsizliğin giderilmesini, taşrada çalışan uzmanlara yıpranma payı verilmesini, yurt dışı görevlendirmelerinde taşra teşkilatında görev yapan personelin de sırayla yararlandırılmasını. dokuz. Muhasebe ve mütevettiklerde çalışan memurlara muhasebeci unvanı verilmesi veya mali sorumluluk tazminatı verilmesini. on. Personele yönelik mobbing şikayetlerinin dikkate alınmasını ve gerekli işlemlerin yapılmasını, mobbinge yol açan çalışma koşullarının ortadan kaldırılması ve iş barışının sağlanmasını. on bir. Geri gönderme merkezi ve havalimanlarında vardiyalı çalışan personele fazla çalışma izinlerinin ve bayram izinlerinin kullandırılmasında Adalet Bakanlığı'na benzer şekilde taşraya yazı yazılması. on iki. İl Göç Müdürlüklerinde döner sermaye uygulamasının başlanılmasını talep ediyoruz. Göç İdaresi Başkanlığı'nı anayasaya, yasalara ve kendi yönetmeliğine uygun davranmaya, bu hak gasplarına son vererek iş barışını ve çalışma huzurunu tesis etmeye davet ediyoruz. Göç İdaresi ve Geri Gönderme Merkezi emekçilerinin hakları için kararlı bir mücadele programıyla hareket edeceğimizi, eylemlerimizle sesimizi yükselteceğimizi tekrar ilan ediyoruz. Büro Emekçileri Sendikası Amed Şubesi.